Yalova'nın bizdeki yeri bambaşka.
Yalovaspor Teknik Direktörü Murat Akan görevinden istifa etti. Yalovaspor yönetimi Akan'ın yerine Hakan Macit'i takımın başına getirdi. Misli nokta com üçüncü Lig üçüncü gruptaki temsilcimiz Yalovaspor'da Murat Akan dönemi sona erdi. Ligde alınan kötü sonuçlar sonrası göreve getirilen Akan, koronavirüs nedeniyle göreve geldikten sonra iki hafta takımının başında olamamıştı. Akan daha sonra Yeşil Kırmızılılarla çıktığı dokuz maçtan sadece iki galibiyet kazandı.
Altı iki
üç beraberlik ve dört mağlubiyeti bulunan Murat Akan'ın istifası yönetim kurulu tarafından kabul edildi. Yalovaspor yönetimi Murat Akan'ın yerine Hakan Macit'le anlaştı. Futbolcu kariyerinde aralarında Gaziantep Futbol Kulübü'nün de olduğu altı takımda oynadı.
maç boyunca
Macit, jübile yaptıktan sonra çeşitli takımlarda yardımcı antrenörlük yaptı.
bulamadı.
Macit son olarak ikinci Lig'de mücadele veren Pazarspor Teknik Direktörü iken üst üste alınan mağlubiyetlerin ardından görevinden istifa etmişti.
Rağmen Yalovaspor bir türlü istediği golü bulamadı.